Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu akşam da canlı yayında sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Özellikle yatırımda, yani mesela altın olur, hisse olur, fon olur, hiç fark etmez. Hangi yatırım aracı olursa olsun bizler aslında doğru alım noktamızı bazen doğru seçemiyoruz ve nereden alacağımızı bilemeyebiliyoruz. Özellikle fonlarda bu tabii biraz daha farklı oluyor. Çünkü fonlardaki fiyatlar biliyorsunuz gecikmeli geldiği için onu kestiremiyoruz. Mesela şimdi bugün düşen bir hisse, aa düştü hemen alayım derken işte ertesi günkü fiyattan fiyatlanacağı için maalesef o fon için geçerli olmuyor ama bugün size çok güzel böyle birkaç örneklemelerle e, anlatacağım durumu. Bakalım şimdi şöyle yapalım. Buradan bir yandan da kendimi kontrol ediyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir altından başlayayım. Şimdi altını ben geçen sene, hatta daha doğrusu yaklaşık bir on beş ay falan diyeyim, yani bir seneden biraz daha fazla, sekiz yüz seksen lira civarına aldığımı hatırlıyorum ve çok da yüklü bir şekilde biliyorsunuz ben altın toplamıştım zaten Trendyol'dan. O zamanlar işte kredi kartımla işte ne yapıyorduk? Peşin fiyatına üç taksit bir nokta otuz altı artı vergilendirmelerle beraber alıyorduk. Ve asgari ödüyorduk aynı zamanda, o da zaten işin ballı kaymağıydı. Şu andaki fiyata baktığımız zaman iki bin elli beş lira. Yani ben daha geçen gittim kredi kartımla ne yaptım biliyorsunuz, benim kuyumcum var ya, oradan e, tek çekim yaptım ve işte Enpara mesela örnek vereyim dokuz bin liralık bir altın alımı yaptım. Toplamda beş taksit yapıyor onu zaten alışveriş sonrasında. Yani ben şunu demek istiyorum. iki bin elli beş liradan altın aldım yani. Bakın sekiz yüz seksenden de aldım. Yani bin, bin T L iken neredeyse belki de e, iki yüz grama yakın altın aldım. İyi hatırlıyorum çünkü. Hatta özellikle bir tane kredi kartım vardı. Access. altmış bin lira limitini artırınca hemen hepsiyle altın almıştım. Ondan sonra yani şundan aslında şunu söylemek istiyorum şimdi. İnsanlara bu fiyatlar bazen pahalı gelebiliyor. Ya ben bin sekiz yüz otuz dört liraya aldım ama şu an neden iki bin elli beş liraya alacağım? Bir his var yani. Özellikle yani yatırım konusunda biraz daha acemi, yani biraz daha böyle hani ne yapacağını bilmeyen kişiler bu tarz konularda belki çok böyle yanlış yapıyor. Yani ben de aslında burada bir uyarı mahiyetinde burada bunu söylemek istedim sizlere. Yani altının bence fiyatı olmaz. Onu net söyleyeyim size. Altın zaten uzun vadede isterseniz on sene olsun hiç önemli değil. Siz, yani bizlerin daha doğrusu tutmamız gereken bir yatırım araçlarının bence en başında geliyor. Yani hisselerin biraz daha farklı aslında. Yani hisseyle mesela kıyaslayamayız. Ama mesela şuna da geleceğim bu arada. Öncelikle Hisse senediyle ilgili bir, birkaç bilgi vereceğim. Şimdi mesela geçen biliyorsunuz Tüpraş konusu vardı ya. Tüpraş ne oldu? İşte İzmit'teki rafinerisini durdurma kararı aldı. Bakıma girdiler üç ay boyunca ve yaklaşık da yüz doksan altı milyon e, dolar civarında da bir FAVÖK kaybı olacak mesela. Orada çok ciddi bir kayıp aslında. Yani o gelir kısmını dahil edemeyecekler. üç aylık geliri olmuş oluyor. Fakat ne oldu? Birçok böyle işte insanların panik halindeki durumlarından dolayı yaptıkları satışların sonucunda yüzde iki düştü, üç düştü. Ama maksimum geldiği yer ben hatırlıyorum yüz otuz yedi. Yani keşke oraya bir daha gelse mesela. Gelse de alsak. Bekliyorum vallahi. Şu parayı kenara ayırdım. Neyse. Şimdi yani bundan dolayı da şimdi bu tarz baba hisseler bir kere bir örnek daha vereyim mesela Türk Traktör. Ya artık var ya o kadar böyle ezberledim ki Türk Traktör altı yüz seksen iki altı yüz seksen dört bantlarından sürekli çıkıyor. yedi yüz otuz beş lira gelmişti bu hafta, e, özellikle takip etmiştim. Ve şu anda yedi yüz yedi civarlarında en sonki baktığımda, yani tabii karımdan gitmiş, ben satmıyorum. O biraz üzücü oldu ama asıl aslında bizi mutlu eden kısım şu. Hani diyoruz ya alım noktası neresi ya hocam? Şimdi bu hissenin zaten şimdi Türk Traktör gibi bir hissenin veya Tüpraş tarzındaki hisselerin baktığımız zaman yani kayıpları çok fazla olmaz ve aynı zamanda yani çok sarsılmaz ya. Şimdi bin liraya gelmiş bir hisse, bilançoya bakıyoruz örnek veriyorum. Herhangi bir sorun yok zaten. Ama ne olmuş? Şu anda yüzde otuz civarlarında kayıplarda. Şimdi bu hisse senedi dünkü hisse değil ki. Yani gitsin beş yüz liraya düşsün. Öyle bir zaten destek noktası falan yok yani. O yüzden şu durumlarda mesela Türk Traktör nezdinde bir şey söylemek istiyorum. Sizler takip edin arkadaşlar. Bakın yatırım önerisi değildir. Ben de özellikle alıyorum ve arkadaşlarıma da aldırıyorum aynı zamanda. Hatta biliyorsunuz bu kup alan bir arkadaşım var, ona da aldırıyorum aynı zamanda. Şimdi altı yüz seksen beş civarına geldiği zaman, e, kesinlikle alınabilir. Yatırım önerisi değildir. Takip edin. Ve özellikle bir şey daha söyleyeceğim bu konuyla ilgili. Doğuş Otomotiv ile alakalı. Şimdi ben Doğuş Otomotiv'i biliyorsunuz aldım, topladım. Hala toplamaya devam ediyorum. Hatta e, dün de, dün önceki gün hatta aynı zamanda aldım ve talimat vermiştim. O talimatımı bozmasaydım e, bugün daha düştü mesela. Top, hatta dünden beri gelen bir şey aslında bu. Alacaktı. Yani burada şunu demek istiyorum. Şimdi örnek vereceğim. üç yüz otuzlara gelmiş bir hisse senedi. iki yüz otuzlardan, iki yüz kırklardan nasıl toplanmasın ya? Şimdi alım noktasından bahsettiğim şey aslında bu. Tabii ki şimdi bu işin temeli teknik analizi var. Yani bilanço durumu var. Hepsini, fiyat kazanç hepsini inceleyeceğiz ama Önemli olan şey şu aslında. Yani burada bizlerin bu çok önemli bir konu ya yani. Gözümüzü kapatıp o noktalarda oraya geldiklerinde almamız gerekiyor. Nasıl ki siz altını iki bin beş yüz liraya geldiği zaman mesela üç ay sonra almaz mısınız? Bence alırsınız yani. E peki mesela şimdi bu hisse konusunda söylüyorum. Bir de fonlara da değineceğim bu arada. Hisse konusunda da yani iki yüz kırklar, yani şu an iki yüz kırk diyelim Doğuş Otomotiv. Niye almayalım? Bir de temettü kısmı da var aynı zamanda. Yani temettü şampiyon olacak. Öyle öngörülüyor. Şu anda baktığımız zaman birçok yatırım, yani bankaların işte bu portföy kısımlarının işte yapmış olduğu analizler ve tahminleri sonucunda ortaya çıkan veri şu. Yani yüzde on dört civarında bir verimlilik oranı var. Çok yüksek bir verimlilik oranı yani bu. Nereden baksanız otuz sekiz T L civarına geliyor Doğuş Otomotiv'in lot başı dağıtmış olacağı temettü miktarı. O yüzden de bu fırsatlar kaçmaz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sorularınızı yanıtlayacağım birazdan. E, ve fon konusuna da birazcık yani değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz büyüyen şirketler e, fonu var. Nereden girdik buna falan diyenler var ama arkadaşlar ben onu zaten bakın tekrar söylüyorum. İlk çıktığı zamanlarda almıştım ve yüzde kırk civarında kar almıştım. Ben çok kısa sürede. iki ay bile olmamıştı neredeyse. Aldım çıktım. Ne bekleyeceğim yani? Şimdi yüzde on tekrar geri geldiği zaman bir daha girdim. İşte orada ben dedim ki Aydın ne yaptın yani? İçeride kaldık. Tamam belki çok büyük bir miktar değil yani sekiz on bin lira falan ama olsun. En azından o parayla biz e, yaz fonu alırdık mesela. Temettü fon, te, temettü hisseleri var. Temettü hisseleri alırdık. Yani şimdi bugün Yas Bank şey pardon yani yaz fonu mesela çok e, değerli bir fon. İçerisinde özellikle bakın sizler eğer bireysel anlamda hisselerini almıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Yapı Kredi e, işte iştirak fonunu almanız gerekir diye söylüyorum. Ve yani Koç iştirakleri fonu aynı zamanda evet. Şimdi bu fon durumlarında yani fonlarda özellikle bizler hani tamam belki alım noktalarını hani kestiremiyoruz ya. Örnek vereceğim size şimdi şu anda mesela. Şimdi altın alıyoruz. Altını Nisan'a kadar tekrar biz fon olarak alırsak yani bu yıl sonuna kadardı ya. Stopaj durumu yok şu an devam ediyor. Eğer fiziki çok yüklü almak istemeyenler varsa, S bir de almak istemeyenler varsa ki ben gerçekten kendi tercihim altın fiziki almıyorsam fon şeklinde alırdım diye düşünüyorum. Yani ki hatta baktığımız zaman bu fonlarda bazı fonlar özellikle daha da fazla getiriyor. Yani ilginç bir şekilde. Ya işte blockchain durumları var ya mesela şu an blockchain hatta bakayım şuradan bir. Son konumu neye gelmiş? Fiyatları. Şimdi heh, bakın harika mesela. Arkadaşlar Bitcoin şu an dört, e, kırk bin altı yüz yetmiş dolarlar civarında seviyesinde geziyor ve Ethereum mesela iki bin dört yüz otuz sekiz. Şimdi bu durumda Öyle bir şey ki blockchain fonu, işte I V Y mesela diyeyim, İstanbul Portföy Blockchain fonu mesela. Aynı zamanda yine bir tık daha böyle benzer içerikleri olan, işte aynı benzer hisselere yatırım yapan Metaverse ve dijital yaşam teknolojileri fonları da var biliyorsunuz zaten. Bir tanesi göz bebeğim D V T, ex aşkım da M T V, şey, şey pardon M T X. Onu satıp onu almıştım bu arada. Şimdi arkadaşlar bu durumda ne olur mesela? Şu an sipariş verilebilir. Bir gün sonraki fiyat neyse ondan belki alınır ama olsun. Hani alım noktasından kastım aslında bu. Biraz böyle bir tık böyle takip edeceğiz. Hani hangi hisseye yatırım yapıyor, içerisindeki hisse kaç artış yapmış. Girin mesela w w w nokta fintables nokta com, fintables nokta com İçerisinde mesela siz girdiğiniz zaman hisse portföyü sekmesinde o altta yeşil işaretli mesela artışlarsa gösteriyor ya. Tek tek hisselerin yanlarında size işte bugün şu kadar arttı mesela diyor. İşte bunlara göre aslında sizler BIST yüzü ufak ufak böyle takip edebilirsiniz. Hani belki aranızda bireysel anlamda hisse senedi almayanlar olabilir fakat yine de biz bence öğrenmemiz gerekiyor. Özellikle benim şu andaki kanalımdaki e, temettü hissesi yatırımcısı aynı zamanda artarken de bu çok önemli bir konu diye düşünüyorum. Sizler gelin tek tek inceleyin arkadaşlar. Çünkü neye yatırım yapacağımızı ve ne yapacağımızı, yani biz ne alacağız? Bu hisse, bu fon ne almış? Ben bilmeden niye alayım? Hani tamam bizim Cihat amcamız alıyor. elli altmış tane doldurmuş oraya. Hiç bakmıyorum ben içine diyor. Tamam yani ona da saygı duyuyorum tabii. O dede, ona laf yok yani. O ayrı bir şey de. Ama ben bakıyorum. Hatta bir, bir keresinde şey demişti. Bir arkadaşlar falan var inceliyor falan demişti ama belki benden de bahsetmiş olabilir yani. Ondan sonra. Şimdi arkadaşlar sorularınıza geleceğim. Cevaplayacağım. O en sevdiğim takipçilerimden İnan, e, İnan Mete Suudi Arabistan'dan. Tabii ki de hepinizi çok seviyorum da şöyle bir espri yapacağım. Yurt dışından izlenmeler çok ciddi para kazandırıyormuş bana. Onu öğrendim. O yüzden <laughs> o yüzden yani çok değerlisiniz. Arkadaşlarınıza lütfen link atmayı unutmayın sakın yani. Turan Günay merhaba genç, merhabalar. B T C düşüşe devam ediyor. Yani B T C tabii ben olsam B T C alacak olsam şu anda alınır. Ya kırk dokuz binden kırk bine geldi ya. Çok iyi seviyeye geldi yani. Bayağı düştü. İyi yayınlar. Bugün yabancılar çıkmış, yerliler düşmüş. Olabilir. Hepsinde varız. İçerideyiz. WhatsApp kapatmanıza çok üzüldük demiş. Demek ki siz hala benim yorumumu bilmiyorsunuz, görmediniz. Yani yanlış yapıldı, bir veri açığı oldu. İnsanlar özelden yani sarkıntılık ettiler oradaki kızlarımıza, kadınlarımıza. Maalesef Ben de bunların bütün hepsinin sonucunda ve aynı zamanda ben bilgiyi anlattığım zaman bir baktım yayına kimse gelmiyor, izlenmeler biraz düşmüş. Yani tamam böyle bin kişi değil tabii ki, yüz iki yüz kişi ama sonuçta en nihayetinde önemli. Ben burada bu işi yapıyorum değil mi? Sonuçta yani bir, bir şey karşılığında hani baktığımız mesela katıl demiyorum, bir şey demiyorum. Buna önemli şeyler arkadaşlar. O yüzden de e, bir konu tek taraflı olamaz. Win kısmı win'de kalamaz. Win-win olması lazım. Yani bu önemli bir durum. O yüzden de hani win'den kastım sadece para olarak görmeyin. Bir beğeni bile benim için bir win'dir yani. Selam Emine Hanım, hoş geldiniz. Hektaş için ne düşünüyorsunuz? Hektaş. Üzülüyorum ama işte bugün arttı. Bugün biraz daha zararımızdan kârdayız yani. Öyle söyleyeyim. Ben satmıyorum. Sabırla bekliyorum. Çünkü benim vazgeçtiğim bir miktar olduğu için bu. O yüzden de satmayı düşünmüyorum. Sabrın sonu selamettir. İki yıl daha buradayım. <laughs> Başak Çallıoğlu, iyi yayınlar dilerim. Hoş geldiniz. Bugün Tüpraş aldım ama sanırım düşüş başlıyor. Keşke düşse ya. Sizce nereye kadar düşer? Arkadaşlar şöyle yüz kırkın yani yüz kırk civarının altında kaldığı sürece yüz otuzun da altına düştükten sonra yüz yirmi sekiz civarlarında bir teknik analiz, o baktığım zaman bir destek noktalarında gibi görünüyor. Yani yüz yirmi sekiz ile yüz otuz lira arasında oralara gelirse zaten oradan biraz daha toparlar. Ama hani yüz otuz yedi bak en dip noktalara gelmişti önceki haftalarda. iki hafta oldu olmadı herhalde. Eğer yüz otuz altıya falan gelirse biraz daha böyle sabırla bekleyin. Şöyle bir taktik vereyim mesela size. Örnek vereceğim. yüz kırk lira işte yüzde iki düştü. üç lira tekabül etsin de o da yüz otuz yedi nokta iki oluyor hemen hemen aşağı yukarı. Ee, biz bunu buradan alırız. Aldık, bekleyelim. Diyelim ki yani yüzde iki zaten Tüpraş için çok az bir rakam değil. Hani yüzde bir geldi diyelim ki ertesi gün, biraz bekleyelim. Hani yüzde bir zaten o andaki fiyatı hani baktığımız zaman bir nokta üç T L ise yine de yüz otuz işte beş küsürlerden hani altı diyelim mesela. Alma, al, almayalım yani. Biraz daha geri gelsin. Bir daha geri gelirse eğer orada mesela alalım. Yani ben bunu iki iki değerlendiriyorum. Yani yüzde iki düştü aldım. Biraz bekledim, durdum bir. yüzde bir düştü. Biraz daha bekliyorum. Ertesi gün bekliyorum sabırla. Zaten genelde çok fazla gerilemiyor ya. Bundan dolayı. Bak ne oldu mesela iki hafta sonuçta süre geçti. Şu anda yine biraz daha gerilemeye başladı. Toplarız, sıkıntı yok. Gelsin yani. Almanya'dan selamlar Mehmet Er. Merhabalar. Temettü hakkında videolar gelecek mi? Gelecek, daha sık gelecek arkadaşlar. Bugün e, son yorumda okuyayım, kapatacağım zaten. Hocam Perşembe günü Yapı Kredi internet bankacılığından fon alımı yaptım. Valör bir gün olmasına rağmen bugün sisteme düşmedi. Yani bir şey vardı galiba. Bende de Perşembe günü bekliyordum satışlarımı. Cuma geldi para. Bugün geldi yani.
Ee, bir tatil mi vardı, bir şey var herhalde, bilmiyorum, birinde. Pazartesi günü, emin olamadım şu anda. Evet arkadaşlar, umarım e, şu an yani aklımdakileri anlatabilmişimdir size. Ya bu tarz böyle pratik bilgiler vermeyi planlıyorum. Her gün de böyle otuz dakika video olmaz sonuçta. Yani böyle hap gibi bilgileri vereyim size, fayda sağlayayım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi es geçmeyin, çok önemli. Başkalarının da karşısına çıkıyor çünkü video etkileşim sayesinde. Ee, sorularınızı, yorumlarınızı yani yorumlar kısmında bekliyorum. Ve içerik fikri olan varsa lütfen yazsın. Çok ihtiyacım var. Bazen içerikte ve son dakikalarda karar verebiliyorum. Her gün çünkü yayın yaptığım için. Ve arkadaşlar bu videoyu arkadaşlarınıza gönderirseniz ben de çok mutlu olurum. Onların da izlemesini sağlarsınız. Diyerek videomu yavaş yavaş sonlandırıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugününüz, yani aslında yarınınız daha doğrusu diyeyim, bugünden daha iyi olsun. Her zaman ileri düşüneceğiz ve yatırımlarımızı vazgeçmeden düzenli bir şekilde yapacağız ve arkamıza yaslanıp keyfimize bakacağız. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları. Yarın görüşeceğiz zaten. Hoşça kalın.